Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, silahı alabildim. Bu silahı alabildim. Çok kolaydı. Buraya basa basa sayesinde. Ama <laughs> Chicken Gun, senin böyle bir gün şey getirdiğini hiç bilmiyordum. Oğlum artık oyunda para para <laughs> veriyorsunuz. Bakın. Satın alayım mı? Bak. on dur. O, o bir milyar mı? Evet, on milyar. bir milyar para vermem. <laughs> Oyun bildiğin yapmış ya. Eski ben, yeni ben. Ama çok güzel ya. Arkadaşlar şu karakteri de artık yapabildim. Evet, sonunda. Bir saniye dur dur dur. Dur. Bak. Şimdi. Nerede o şey? Heh. Aa, Titan dünya varmış lan öyle. Tamam, ben Titan Speak'im. Neden çık yapamıyorum ya? Of. Of. Şunu koy. Of. Şunu koy. Şunu koy. Şunu koy. Dur bakayım. Heh. Ne yapıyorum böyle? Gene dur. Aa, seni ben tanıyorum. Sen karakterini değiştirmiştin ha. Gel lan buraya. Seni öldüreceğim. Seni... Neredesin lan sen? Gel, şöyle dö döveyim seni işte ya. Nerede acaba bu? Nerede? Heh, sen buradasın ha. Evet. Neden koyamadığımı anladım. Evet. Mayın beni öldür. Mayın. Aa, jetim vardı lan. Unutmuşum. Evet. Çıkıyoruz geri. Çıkıyoruz.
Aa, başka bir şeylere de giriyor ha. Bir şey söyleyeceğim de ben bazılarını tanıyorum. Bak o polis polisi tanıyorum. O hacker. E, oğlum dünyanın içinden geçmişsiniz zaten. Ben nereden gireceğim lan? Baksana. Bak bu dünyanın sonu bitmiyor. Öleceğim o zaman. <laughs> Yapacak bir şey yok. Dıt dıt dıt. Hazırım. Ölmeyin. Hazırım. Hazırım. Öleyim lan hadi. Evet. Geldik. Şimdi Titan Speakerman'in iki silahı olur. Bu benzemiyor ama bak şu benzer. Uuu. Evet. Balkona gireyim. Yani balkona gireyim. Ne yapıyorsun lan? Aa, kameraman, kameraman. Kameraman. Yanına geleceğim. Dur. Kameraman beni bekle. Kameraman. Kameraman. Bekle beni. Kameraman. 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 Bir baksana. Ne? Ha, Dragon Kamu. Ne? Bu ne? Dur lan, ben de bir, bir şey yapacağım. Çeviri. Çeviri. Bu ne şey yazmış lan? Neyce? Bu neyce lan? Kamera best sıfır dokuz. Ok. Ben de ok yazayım. Dur. Ok. Ok. Ok yazdım. Heh. Koyulamıyor ne ne? Şunu koyayım. Ok. Kay. Kay.
Ben acaba Titan Speakerman değil Titan Kameraman mı olsaydım ya? Ha, en sevdiğim karakter Titan Speakerman. Sen burada niye yapıyorsun? Aa lan bu Dafı. Dafı. Ne? Aa, Mile sıfır yedi mi o yoksa? Mile sıfır yedi mi? Mile sıfır yedi. Senin işin bitti. <laughs> Mile sıfır yediyi nasıl öldürürüm ki? Adam da tek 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 adam silah var. Bir woman. Ha. Lan Titan Speakerman. Ha, ben Titan Speakerman diye birisini görmüştüm ama bilmiyorum ya. Nerede? O nerede? Böyle sen Spe- Aa, aa G-Man, G-Man, G-Man. Koş, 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 koş. Silahımı yenile. G-Man. Gel lan buraya. G-Man. G-Man. Seni öldüreceğim. Lan G-Man. Ben de şey kendime tamam ya <laughs> ismimi değiştireyim, bunlar yoksa beni anlamaz. Tamam. Bu ismi biliyorum zaten. Titan U P A K M. Evet yaptım. Yaptım. İşte bunu yaptım. Hmm. Evet. Hayır. Buna girmeyeceğiz. Benim nerede? Benim gittiğim bu. Sprunki ne var? Sprunki biliyorum da. Benim girdiğim ne? M. C. Sigma. C. K. S. Direkt S yazsam ne olur? Aa dur. Şöyle mi yazmıştım lan? Evet. Buluyorum. Ben de gireyim mi? Ben de bir dünyamı oluşturabiliyor muyum lan? Hı.
Dokuzdan yirmi. Tamam, buna biz yine girelim. Bu niye olmuş şimdi? Ha, Titan T V man. Titan Speaker Man. Ne yap? Ne yazdın lan? Make message here. Ben de bir şey yazayım mı lan acaba? Dur dur dur. Bunlar başka şeyle yazıyor değil mi? Ya of. İngilizce değil mi? Ben de İngilizce <laughs> yazayım. Benim İngilizcem, İngilizcem çok mükemmeldir. Ya. Diyor bir de. Hello everyone, I'm, I'm Titan Speakerman. Man. Spikerman. Spikerman diye mi okuyorlar? Ne? Oy. Gir gir gir. Uy. Ne büyükmüş lan. Ne güzel. Bak. Titan Speakerman hoparlörüne benziyor ha. Roketler ne kadar küçük. <laughs> Roketler ne kadar küçük. Abi. Abi uçak düşüyor abi. Abi. Aa gitti. Aa geliyor. Ya oğlum bunlar kimmiş be? Neymiş bunlar da? Neyse ben kendi karakterime gireyim yine. Hadi benim. Heh. S H T King T H. Tamam. S H T King T H. Çok iyi. Evet, S H T King T H. Tank. Tanklar gibi <laughs> tank koydu. Ama ben tavuklardan olmak istiyorum ya. Çiçekçilerden olmak istiyorum. Tavuklardan olmak istiyorum. Bana ne lan? Tavuklardan. Bak, iyi olur donuz olmayayım. Donuz haram.
Anne. Ama küçükler giremiyor mu? Ee, benim karakterim böyle. Yani of ya. Ya civciv de yani bir tane şey. Öldür öldür öldür. Öldürün öldürün. Öldürün öldürün. Bak şunu öldürün öldürün öldürün. Allah. Bizi öldürüyorlar. Bizi öldürüyorlar. Allah'ım can. Çok eğlenceli. Oha. Arkadaşlar. Tabletimdeki hesabıma sizce ne oldu? Onu yüz seviyeye getirdim. Evet. Bu da bir başarı. Hadi öldüreceğiz. Hepsini öldüreceğiz. Yok ya abi, bana daha çok böyle geliştiren bir şeyler lazım. Tamam, araba oyunu olabilir. Şey oynayayım mı lan? Abi bir tane araba vardı böyle. Uçan. Uçan bir tane araba böyle. O, o nerede? Onu alacağım. Neredesin? Neredesin? Önüme çıktı, seni alayım. Kaç parasısın? Seni alacağım. Seni alacağım oğlum lan. Senin kaçışın yok ama bak. Nerede lan bu araba? <laughs> Bak şunu ben almıştım ama almayacağım. O para, o paramla seni alacağım. Nerede lan? Oğlum polis arabası. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Sen polis arabasıysan senden bir değişiklik vardır. Böyle uçan bir tane. Lan var mı yok mu? Yok. Yuvali bir tost. Yuvali bir tost. Yuvali. Yuvali bir tost. Yuvali bir tost. Bak bu araba da olacak. Ben e abi bütün arabalar aynı. E o zaman benim ne almama gerek var ki? Sarı arabayı al gitsin. Ha. Evet. <laughs> Dünya küçüğü araba.
Ben küçük böyle şeyleri çok seviyorum ya. Mesela civcivler. Çok seviyorum onları. Ama ben buraya geçerim. Söyledim. Çok hızlı. Hızlıyım be. Araba var ya. Lamborghini resmen. Dın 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 dın. Allah Allah, hayır hayır. Geçtiler. Beni geçemezsiniz. Beni geçemezsiniz. Çok iyi sürüyorum lan. Eskiden de kötü sürüyordum. Şimdi de nasıl sürüyorum lan? Evet. Kaçıncı olduk? Yedinci. Fena değil. Ne oldu? Oynanılamıyor mu? He. Oynanamıyor. Evet, yirmi bir seviye olduk. Reklam sonra başladım. Of. Bu, bu reklamlarda ne bitmezmiş. Ne bitmezmiş be. Yok abi yok. Yok, illa sepete ekleyeceğim ya. Evet, araba oyununa hoş geldiniz. Aa, biraz zor. <laughs> Evet, biraz zor. Ama ben buraya geçeceğim diye düşünüyorum. Allah, yanlış yer. Geçin geçin lan geçin. Burası biraz uzun sürüyor değil mi ya? Evet evet. Burası çok uzun sürüyor. Burası. Lan hadi basıyorum işte. Ya hadi dönsene be. Bu arabada ne yavaşmış. Herkes beni geçti ya. Bak. Hepsi beni geçti. Ama şimdi ben hepsini geçtim. Evet. Çok hızlandık. Biraz böyle. Ya. Hadi basıyorum işte. Dönsene ya. Bu arabada neymiş böyle? Abi herkes beni geçti ya. Allah, takla attık. Taklaya geldik. Ya tamam, seviyorum. Tamam, seviyorum. Tamam. Puanımı vereceğim. Hop, araba. Heh, seçtim. Arabamı seçtim. Bu araba çok iyi götürüyor la. Kaçıncı olacağız acaba? Bakıyoruz. Evet. İkinci olduk.
Ha, her, herkes geçti. Herkes geçti. Aa, hepsini ben geçtim. Hepsini ben geçtim. Oğlum ne drift atıyormuş lan bu da. <laughs> Driftmiş bu da. Direkt. Bir tanesini geçtim. Diğerisini de geçeceğim. Son iki tane daha. Son iki tane daha. Dayan. Allah. Uy. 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 Arabayı gördünüz mü? Nasıl oldu? Orayı kaçıranlar. O, orayı videoyu durdurup orayı izleyebilirsiniz. Ne? Birinci mi oldum? Hadi. Hadi. İşte. İşte güç. Ama arabayı alıp arabayı geliştirelim mi lan bunu? Yok yok. Abi bana yine o haritayı ver. Bana o haritayı bana ver. Harita. Haritayı, o haritayı bana ver. Hadi. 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 Açılsana. Hadi. Açıl. Açılmadı. Baştan gireceğim. Bir tane böyle video çekmiştim ya. Böyle edit. Şablon da. Ama yirmi bir seviye. Neden benim seviyelerim düşüyorlar? Evet. İnternet bitti. Ah, tezgah oluyor. Tezgah, tezgah. Bu kesin tezgah. Ya ne? Ne oldu? Şu an internet mi bitti? <laughs> Açıl, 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 açıl. Açıl. V P N mi kullanıyoruz? Açılsana. V P N. V P N mi kullanıyoruz?
Ekmek, süt, mendil, soğan. Ekmek, mendil, soğan.
Abi artık bunları çekmeye bırakın be. Hiç güzel değil. Hani kim izlesin ki bu videoyu? Tamam hadi. Hadi çok like almış da çok boş. Like atanlar. Burada be, siz biraz beyinsizsiniz galiba. Videonun sonunda nasıl yapalım mı? Videonun sonunu Of, bitsin ya video burada. Bence bitsin bitsin.
Evet. Tabletim burada ve bakın. Brawl Stars'a gireceğim. Eğer Star, Star hediyeleri yoksa, şeytan Star hediyesi bilmiyorum, melek hediyesi yoksa. Aa, evet, hesabımda şu an burası ücretsiz yazıyor. Bakıyorum. Yok. Yok. Yok abi. Yok bilmiyorum ya. Yok. Aa, tamam. Bak işte burada gelecek. Meleği seçiyorum ben tabii ki. Al işte. Aa bak. Melek hediyesi almaya çalışıyorum. Değil mi arkadaşlar? Melek hediyesi alacağım. Bakalım içlerinden ne çıkacak. İnşallah güzel bir şey çıkar da. Sandalyeye ben yaklaşayım. Hatta siz de izleyin. Evet. İzleniyor. Evet. Edgar olarak hepsini öldüreceğiz. Aa, onun canı azdı ama benim benzinim çok kısa, o yüzden. Şey mi lan o? <laughs> Bir seviyeli çeli öldürdük. Byron. Byron. Hayır. Ya hayır, canım çok az. Canım çok az. Oğlum iki kişi var önümde. Hepsi de beni öldürecek ha. Hayır hayır hayır. Ya orada da Carly var. Carly mi diye yapılıyor. Allah, bu bizi öldürür ha. Bu bizi öldürür. Ben de onu öldürürüm. Evet. Gidiyorum ve birisini arıyorum. Arıyorum. Kimi arıyorum? Carly öldü mü lan? O elinde kazma olan hıyarı. O ölmemiştir ya. Bak atlıyorum. Atladım. Ultim boşa gitti. Neredesin oğlum? Ortama çık lan. Ne korkaksın be? Gel. He? Bu neymiş ya? Ölmüyor. Evet, on seviye oldum. Evet, geldi. Geldi şu an. Geldi. Açıyorum. Evet, hiçbir şey gelmez tabii ki. Yanlardan basıyorum. Tabii ki de hiçbir şey gelmez. Al. Al bitti ya. Star hediyesi aç, aç, açarım diye düşünüyorum, düşündüm ama yok. Yok abi. Star hediyesine daha çok var. <laughs> dokuz yüz elli X P.